Efendim.
Evet, şanzıman yağının hali, rengi.
Süzgeci de bir sökelim. Süzgeci de bir sökelim.
Ne kadar temizlersek de görünen şu işte arkadaşlar.
Süzgeci de bir sökelim. Tamam.
Çok temiz değil. Gördüğünüz gibi. Şu çapaklar falan hep bunun içinden mi çıktı yoksa içinde var mıydı?
Çapaklar onun içinden çıktı, şey temizle.
Ee, e, şey de bu. Şanzıman.
Bu şanzıman e, alt beyin.
Evet.
Solenoid valflerin bulunduğu e, beyin.
Evet. Şu da süzgeç mi?
O da süzgeci.
He.
Şöyle göstereyim ben. Bakın.
Hı. He, evet.
Bakın şöyle yapacağım. Şimdi,
Buyur işte, değil mi? Şu kir işte, işte arabanın düşmanı bu.
şimdi yağın komple böyle olmasını beklediysek bu demir tozu.
Evet. Artık iş işten o zaman geçmiş oluyor zaten.
Artık işten geçmiş oluyor zaten.
Aynen. Sen işte onu yapmamak için böyle erkenden boş şey yapmak lazım.
Biraz çekilin abi.
Önlemini almak lazım. Doğru.
Evet.
Ama.
Şimdi bakın gördünüz mü süzgecin içindeki?
He. Aynen.
İnanın tam zamanı.
He, iyi bari.
İnanın tam zamanı.
<laughs> He, sen, siz az önce kullandığınız herhangi bir şey sıkıntı gördünüz mü arabada?
Şimdi otomatik
Şanzımanın yani gidişinde falan.
yok. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ama. He.
Zaten doğru olan bu.
He.
Sıkıntı olmadan şanzıman yağını değiştirme.
Aynen.
Biz motor yağını her on binden on bine niye değiştiririz?
Aynen.
Bir problemle karşılaşmayalım. Motorum zarar görmesin.
Değil mi? He.
Yağlamayı güzelce yapsın. Yağım kirlenmeden değiştireyim. E şanzıman da aynı.
Aynen.
E, o da yağla çalışan e, bir sisteme sahip. O da sürtünmeyle e, çalışan bir sisteme sahip. Dolayısıyla biz neden on binden on bine motor yağını değiştirirken şey yapmıyoruz?
Aynen. Bu da içindeki mıknatıslar mı?
Şanzıman yağını erken değil. Bu da içindeki mıknatıslar. Bu da demir tozlarını toplasın diye.
Çekiyor. Buyurun işte ne kadar şey tozu biriktirmiş görüyorsunuz.
Şöyle. Bakın bakın bakın.
Aynen oradan belli oluyor zaten.
Evet.
Aynen.
Şöyle.
Aynen ustam. Resmen çamurlaşmış gibi yani.
Yani illa şey olacak diye bir durum yok. Şimdi biz ne yapacağız? Güzelce bu temizliği yapacağız. Biz önlemimizi alacağız.
Heh.
Ne için? Şanzımanımız bozulmasın diye.
Aynen.
Şanzımanımız bozulmasın ki biz yirmi bin liralar, on beş bin liralar, yani böyle bir meblağları ne müşterimize ödetelim ne de müşterimizin cebinden çıksın.
Evet, değil mi? Aynen. Heh.
Sonuçta bu milli servet.
Evet. Şanzıman yağı konusunda son noktayı koyuyoruz arkadaşlar.
Şanzıman yağı konusunda hassas olalım.
<laughs> He, kaç?
seksen bin kilometre, seksen bin kilometrede bunları değiştirelim.
altmış bin mi seksen bin mi? Onu değiştirelim. Heh.
Bizim diğer bir altı C V T e, Qashqai'lerimiz, Juke'larımız var benzinli.
Heh.
Onları da altmış binde değiştirelim.
He. Cuklar falan onlar altmış binde değilsin.
Tabii, tabii onları da altmış binde değiştirelim. Bunlara yüz bin deniyor ama ben seksen binde değişmesi taraftarıyım.
Dizellerde seksen. En geç seksen binde değiştirelim diyorsun.
Şimdi otomatik şanzımanla ilgili size birkaç bilgi daha vereyim.
Heh. Buyur ustam.
Otomatik şanzımanı kullanmak aslında manuel şanzımanı kullanmaktan daha zor.
Aynen.
Ee, ya ne yapıyorum ki diyor, işte D'ye alıyorum ben devam ediyorum. Durum öyle değil.
Aynen. Heh.
Ee, aslında şöyle, otomatik şanzıman kendi e, içinde bir bilgisayar gibi. Beyninde C P U,
Pardon, bu tam otomatik mi geçiyor, yarım otomatik diye?
bu tam otomatik.
Bu tam otomatik değil mi?
Tam otomatik X tronic C V T e, Aynı zamanda triptonik e, vitesi de var.
Heh.
Yani vitesleri sen kendin de manuel olarak artırıp düşürebilirsin.
Yapabiliyorsun aynen.
Ee, şimdi e, şey örnek veriyordum ben. Hani şanzımanı kullanmak zor. Gerçekten manueli kullanmaktan zor.
Evet.
Bu e, kendi arasında solenoid valflerin olduğu bir beyin. Bir de üst tarafında aynı bilgisayar gibi bir beyin var.
Evet. Aynen.
E, bu beyinle ne yapıyor? İşte içinde C P U var. Aynı bilgisayar gibi. RAM var, ROM var.
Heh.
Şimdi e, RAM'de değiştirilemeyen fabrika verileri var. Diyor ki şu kilometrede şu solenoidi aç.
Hı.
Kullanıcı şu gaz tepkimesine verdiğinde şunu kullan diye bilgileri fabrika işlemiş. Daha sonra kullanıcının kullanımına göre gelen verileri de toplayan bir tane ROM var.
Evet.
Bunların ikisi birleşiyor, çakıştırıyor beyin. Ona göre araç size tepki veriyor. Dolayısıyla biz birincisi park hali. Aracı park ederken önce, önce aracımızı yavaşlatacağız.
Heh. Çok önemli değil mi?
Durduracağız frenle.
Heh.
Fren pedalıyla aracımızı durduracağız.
Ayak frende. Evet.
Ayak freniyle. Daha sonra aracı boşa alacağız.
Evet.
Daha sonra park freniyle aracımızı sabitleyeceğiz. Daha sonra parka alacağız. Neden? Hem motorun, hem aracın, hem lastiklerin, hem akislerin yükünü şanzımana bindirmemek için.
Şanzımanı bindireceğiz. Tamam.
Ee, daha sonrasında parktan vitesi çıkardığımızda çok rahat çıkar. Ama benim dediğimi değil, tam tersini yapar. Yükü şanzımana bindirirseniz parktan çıkarken tak diye bir ses duyacaksınız.
Değişik değişik sesler geliyor aynen.
Tabii ki bu da araca zarar verecek şeylerdir.
Zarar verir değil mi?
Bir şey olmaz modu çok doğru değildir.
Belki bir keresinde bir şey olmaz ama sürekli aynı şeyi yaparsan eninde sonunda o zarar verecektir yani.
Tabii standart, standart yani standart.
Aynen.
Bu noktada e, örnek veriyorum. Şimdi şanzımanda şöyle bir durum var. Vitesleri sizin kullanımınıza göre atar.
Evet.
Tamamen kendi otomatiktir ama sizin gaz pedalındaki kullanımınıza göre atar.
Gazı heh.
Araçtan tork istiyorsanız aniden basarsınız. Araç bütün, mesela şöyle söyleyeyim, küçük dişli tork üretir.
Hı.
Büyük dişli hız üretir.
Hı, hı.
Aniden lak küçük dişliye geçer e, ve hani aniden daha çok tork verir arabaya, hızlı verir.
Hızlı. Hı.
Ama biz stabil kullanırsak, örnek veriyorum, ben bu şanzımanla bin dokuz yüz devirde yüz yirmi ile gidebilirim.
Aynen.
Bu da nedir? Gaz pedalının tepkimesiyle alakalı. Siz gaz pedalını sürekli bas çek, bas çek, bas çek, bas çek. Biraz önce anlattığım RAM ve ROM birbiriyle çelişmeye başlıyor artık.
Kafayı yer. Aynen.
Ne yapacağını bilmiyor kullanıcı diyor. Ona göre bir üçe çekiyor, bir dörde çekiyor. Dolayısıyla bu hem yakıt ekonomisini artırır hem de şanzımanımıza zarar verir.
Aynen. Evet.
Ee, mümkün mertebe ayağımızın altında bir yumurta var gibi gaz verirken sakin sakin kullanmak lazım.
<laughs> Sakin sakin kullanmak lazım. Aynen.
Işıklarda mesela e, ani kalkışlar yapmamak.
Ani kalkışlar yapmayalım değil mi ustam? Yavaş yavaş hızlanalım, ivmelenelim.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Tamam.
Hani e, yükü tamamen şanzımana değil de, ha mesela şöyle bir şey var.
Heh.
Mesela manuel bir araçta bunda da olur.
Hı.
Şöyle yapılır mesela. E, işte beşten dörde çekersin rampa aşağı inerken.
Heh.
üçe çekersin. Motor freniyle arabayı yavaşlatmaya çalışırsın.
Yavaşlatabilirsin diyorsun. Hmm.
Virajlara girdiğinde gaza değil frene basarsan nasıl araba savrulursa, viraja girdiğinde hafif gaz verip ön tekerlerin önden çekişli bir araç için yolu daha iyi tutmasını sağlayarak aracı daha stabil istediğin istikamette gönderebilirsin.
Heh. Hmm.
Dolayısıyla şanzımanda da bu durum aynı.
Hmm.
Biz şanzımana ne kadar çok yükü, gücü bindirirsek o kontrol bizim elimizden çıkacak. Hem şanzımanımızın arızalanması adına, hem de aracımızın yakıtının çok olması adına, hem de bizi hani şöyle söyleyeyim, ileriki dönemde doğacak şeylerden kurtarmak adına daha stabil, gaz pedalını daha tepkimelerini ayarlayarak kullanmamızda fayda var. E, aracımızda değişik, aracımızda e, şimdi yeni nesil araçlarda değişik e, mühendislerin ürettiği, tasarladığı, bizim kullanımımıza sunduğu, bizim hayatımızı araç kullanırken kolaylaştıran şeyler var.
Eyvallah ustam. Değerli bilgiler.
Örnek veriyorum. Otomatik el freni.
Hı.
Örnek veriyorum. Eco modu.
Hı.
Örnek veriyorum. Stop, stop, start stop, stop start.
Start. Aynen.
Ee, şimdi Eco moduna gelelim. Eco modunu ne yapıyor araç? Eco modunda şanzımanı da kullanıyor. Motoru da kullanıyor. Şarj dinamosunu ve marş dinamosunu daha hepsini kullanıyor.
Hı.
Şimdi Eco modunu aldığında araç akünün şarjını keser.
Hı.
Şarj etmez. Neden? Motordan yükü alabilmek için.
Aynen.
Ee, şanzımanı Eco moduna aldığında daha stabil kullanır. Biraz önce anlattığım.
Hı.
Ve bu da ne yapıyor? Ee, sürekli bu şekilde kullanırsak, sürekli bu şekilde kullanırsak ne yapıyor bu sefer? Örnek veriyorum, uzun süre gittiniz, buradan çıktınız, Kayseri'deyiz biz şu anda.
Heh.
Kayseri'den selamlar.
<laughs>
Kayseri'den İstanbul'a kadar Eco modunda uzun yolda gittiniz, gittiniz, bastınız, aa arabam çalışmıyor.
Kullanırsan. Heh.
Niye? Akü bitti.
Ya.
Neden? Çünkü enerjiyi oradan yedi. Şanzıman da enerji ister.
Evet.
Motor da akü enerjisi ister.
Heh.
Dolayısıyla çok şey de kullanmamak gerekiyor.
Uzun yolda değil de böyle şehir içinde kullansak.
Bence nacizane fikrimdir bu.
Heh.
Ben de öyle kullanıyorum, fikirden ziyade faydasını görüyorum. Bana ekonomi modu ne zaman lazım?
Heh.
Şehir içinde lazım.
Şehir içinde değil mi?
Dur kalk da lazım.
O ani kalkışlarda falan.
Dolayısıyla ben şehir içinde kullanırım bunu. Benim için daha e, kullanışlı. Uzun yolda zaten ben stabil bir gazla gittiğim için, stabil bir gazla gittiğim için zaten ekonomik kullanacağım ben bu aracı.
Aynen. Evet.
Vitesim altıya, yediye, yedi ileri ise yediye gelecek. Ayağım gazda sabit.
Hem zaten az yakıt tüketecek hem de kendi.
Zaten az yakıt tüketecek.
Aynen. Güzel.
Ama bana ekonomi modu şehrin içinde lazım.
Şehir içinde lazım. Bir de start stop'la ilgili söyler misin hocam?
Ee, şimdi durdur çalıştır. Durdur çalıştırla ilgili de şöyle.
Heh.
Durdur çalıştırı e, Bizim ülkemize uyarlamak, Avrupa'ya uyarlamak, Amerika'ya uyarlamak gerekiyor bakış açısına göre. Bizim ülkemizde e, durdur çalıştırı e, küçük ilçeler, iller, daha büyük illere göre de uyarlamak gerekiyor. Neden? Şöyle, tabii İstanbul'la Kayseri diyelim mesela.
Yani İstanbul'la e, şey. He.
Şimdi trafik yoğunluğuna göre aslında kullanıcı saygısına göre de değişir. Start stop ışıklarda durduğumuzda bazen küt diye stop ettiriyor. Ben tam kalkacağım zaman arkadaki insan bana korna basıyor.
Kornamaya bak. Aynen.
İşte kullanımım şey olmuyor. Stop start'ı e, iptal edebilirsiniz. İptal etmenin çok değişik yolları var. Bir tanesi işte kaputun switch'ini eğdiğiniz zaman arıza vermeden e, devam ediyor.
He. Aynen. Yan yatırırsın değil mi?
E, merhaba hocam, hoş geldiniz. Dolayısıyla e, bence start stop harika bir mühendislik. Neden? Karbondioksit, karbon monoksit bunların salınımını engelliyor.
Çevreye karşı. Hı. Güzel.
Şimdi biz İsviçreli bilim adamlarını e, güzel ülkem adına hiç dinlemedik ama bakın iklimimiz değişiyor.
<laughs>
Araçtaki partikül filtrelerini iptal ettirmeyin.
Heh.
Araçtaki bu start, yani bize durdur çalıştırın tek şeyi inanın fabrika e, karbondioksit salınımı için e, koymuş.
Değil. Hı. Onun için mi koy?
Karbondioksit salınımı için tabii kullanım rahatlığı da önemli ama araç rolantide çalışırken en yüksek yakıtı tüketir.
He. He.
Araç rolantide çalışırken en kötü şartlarda çalışır.
Peki orada benim şöyle bir şey kafamıza takılıyor şey ustam. Şimdi mesela uzun yoldayız. İşte şey Kayseri'ye geldik.
Tamam.
Kırmızıda durduk.
Tamam.
Aniden o start stop devreye girdi.
Tamam.
E işte bu şanzımandaki yağ süzüldü, süzüldü. Sonra işte yeşile döndük.
O tabii.
Biz bas, gaza bastık gideceğiz.
Tabii.
Orada bir sıkıntı olur mu olmaz mı işte?
Yok. Şöyle şimdi e, mühendisler bizim gibi değiller.
Heh.
Mühendisler bu işin argesini yapıyorlar. Bu işin buna göre anlayabileceğimiz dilden anlatıyor.
Heh.
Şimdi e, bizim
Ya mühendisler her şeyi düşünmüştür zaten diyorsun sen ya.
öyle değil, anlayabileceğimiz dilden anlatayım.
<laughs> Heh.
Mesela şimdi biz yüz otuz beygirlik bir aracın pistonunu seçerken, örnek vereyim şöyle daha kolay anlatayım.
Heh.
Eskiden bu kadar karmaşık değilken, turbolu araçlar yeni çıktığında biz örnek veriyorum bir araca piston isteyeceğiz.
Hı.
Yedek parça bize derdi ki turbolu mu turbosuz mu?
Hı.
Niye bunu söylerdi? Çünkü turbonun e, beygir gücüyle alakalı değil, torku daha yüksek.
Basınç. Heh.
Newton, yani mesela üç yüz yirmi Newton metre tork üretiyor bu araba.
Evet.
E, dolayısıyla torku daha yüksek olduğu için yukarıda piston yukarı noktaya geldiğindeki sıkış, hava yakıt sıkıştırma oranı, ateşleme, oradaki bomba daha müthiş derecede patlıyor ve araca daha tork üretiyor.
Evet.
Dolayısıyla turbolu bir aracın pistonuyla turbosuz bir aracın pistonu farklı. Biz turbolu, turbosuz bir aracın pistonunu alır turbolu bir aracı takarsak o pistonu yarar. Şimdi bunu mühendis düşünmüş. Aynı şeyi burada düşünmemiş midir? Bence düşünmüştür.
Hmm.
Nasıl düşünmüştür? Bakın marş, marş dinamosunu güçlendirerek.
Heh.
Dünyada bir dünya elementleri var.
Evet.
Ona göre kömür kullanarak, ona göre bilyanın metaline alaşımını kullanarak bunu güçlendirmiştir bir. İkincisi, Yağla alakalı.
Aküyü de ona göre koymuş.
Tabii tabii. Start stop işte akü takıyoruz.
He, akü o yüzden konmuş.
Evet.
Evet.
Mesela şöyle bir şey düşünün. Ee, şöyle bir şey düşünün.
Gel oğlum, orayı temizleyecek herhalde abi. Gel sen bu tarafa gel.
Şöyle bir şey düşünün. Şimdi doğru. Askeriyede bir sistem vardı. Derdi ki aracı, aracı hemen stop etme. Bir dakika kadar çalıştır, stop et.
He.
Doğru. Bu doğru.
O doğru. Hı.
Ama o zaman bu teknoloji yoktu.
Hı. Turboyu soğut.
Yağ kanallarını ona göre ayarladı, yağ pompasını ona göre ayarladı, turboyu sulu yaptı, kuru yaptı, ona göre ayarladı.
Hı. Hı.
Mühendis bunu yaparken emin olun bu şartları oluşturup belki de milyon kere deneyip ona göre yapmıştır.
Aynen.
Bu aracımıza herhangi bir zarar kesinlikle vermez.
Vermez diyorsun. <laughs> Ben de.
Bence aracın bize sunduğu özelliklerin keyfini çıkararak kullanalım.
Aynen.
Ha, start stop. Ben kullanmayı sevmiyorum.
Ben özellikle kışın kapatıyorum da yazın he, kullanıyorum.
Kullanmazsam ne olur? Kullanmazsam ne olur? Kullanmamış olursun.
<laughs> He.
Bu kadar basit. O yüzden de oraya bir düğme koymuş.
Aynen.
Demiş ki her bindiğinde bunu e, kapatabilirsin.
Sana bırakmış diyorsun. He.
Ama çevre adına dediğim gibi e, iyi bence kullanın diye tavsiye ederim.
Faydalı bir şey tabii ki. O, o yadsınamaz zaten. Evet, doğru.
Şimdi e, temizliğini güzelce yapacağız.
Heh.
Hani şuradaki çapaklar göstermiştim, onları alacağız.
Heh.
Daha sonra karterimizi kapatacağız.
Hı.
Güzelce sileceğiz, sileceğiz. Temizlik yapacağız. Daha sonra aracımızın marşına basmadan, yağını koymadan aracımızı iki iki buçuk saat beklemeye alacağız. Neden?
Hı.
Silikon kendini yapıştıracak ki sıcak yağ buradan aradan daha sonra herhangi bir yağ kaçağı vermesin.
Yapışsın diye mi? Olmasın diye.
Karteri kapattıktan sonra aracımızı indireceğiz.
Tamam. Heh.
Cihaza bağlayacağız. Orayı da gösteririz.
Tamam. Tamam ustam.
Hem data verilerini de gösteririz. Şimdi ustam işini yapsın.
Tamam.
Daha sonra devam edelim.
Temizliğini yapacak. Tamam.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.